Sabun köpüğü gibi zamanımız geçiyor. Ne yapıyorsunuz Allah aşkına? Ne yapıyorsunuz siz? Ne yaşıyorsunuz? Niçin? Neden? Nerede? Ne maksatla? Hangi gaye için? Muhasebe-i nefs yapmak lazım. Geçen gün bir bankada çalışan müstahdem, beş vakit namazını kılan gariban, hademe, müstahdem bir arkadaş anlatıyor. Hocam diyor, hiçbir şeye şaşmıyorum ama geçen gün diyor şaştım diyor, hayret ettim. Anlattı. doksan yaşında diyor yaşlı, beli bükülmüş, dişleri dökülmüş, iki büklüm olmuş, elinde bir baston, bir kadın diyor koltuğunda bir adam zorla bankaya geldi, altı yüz bin lirayı çıkarttı, faizli maaşa yatırdı, maaş yiyeceğim faizden dedi diyor. Bu müstahdem arkadaş gitmiş demiş ki yahu teyze, Allah'tan kork demiş yahu. Bak bir ayağın mezarda, bir ayağın dışarıda. Faiz demiş Allah'ın haram ettiği bir şey. Günahtır, haramdır. Günah ya, faiz alanlar, yiyenler cehenneme gideceklerdi. Kur'an bunu açık haber veriyor. Maide suresinde korkunç ayetler var. Sen bari yapma demiş, sen bari yapma. doksan yaşındasın bak bir ayağın mezarda. Şöyle diyor bastonunu kaldırdı da, aa evladım sen daha dünkü çocuksun dedi diyor. Din ayrı, dünya ayrı dedi diyor. Ben hem namaz kılarım hem de bankadan faiz yerim, ne günahı var dedi diyor. Zavallı Müslümanlar, zavallı, zavallı insanlar. Bu kafayla Allah'a gidecekler öyle mi? Bu kafayla cennete gidecekler bu adamlar. Böyle şey olmaz. Kur'an bir bütündür. Kur'an bir bütündür. Kur'an'ın bazı emirlerini alıp bazı emirlerini almayanlar Kur'an'ı toptan inkar etmiş olurlar. Böyle şey olmaz. E bu kadar korkunç derecede cehennem azabına sürüklendiğimizin farkında mıyız? Alışınızı verişinizi ayarlamış mısınız? Hayatınızdan, yaşayışınızdan sorumlu olduğunuzun farkında mısınız?